Şöyle mavi bir güneş çizeyim. Ve sarı renk bir dere. Şimdi de üzerinde mor muzlar olan kırmızı bir muz ağacı çizeyim. <laughs> Çok güzel oldu. Ve şöyle pembe saçlı bir anne, yeşil saçlı bir baba, mavi saçlı bir bebe ve açık pembe bir saçlı bebe. <laughs> Oo anne.
Pepeciğim. Ne güzel bir resim çizmişsin öyle.
<laughs> Evet, bak bu sensin.
Pembe saç oldukça yakışmış bana. Gerçekten boyasam mı?
Ha?
<laughs>
<laughs> Anne ya, gerçekte pembe saç yoktur ki.
Evet, yoktur.
İşte bu yüzden ben resim yapmayı çok seviyorum. Gerçekte olmayan bir sürü şeyi çizebiliyor insan.
Doğru.
Sarı renk dereler, mavi güneş, mor muzlar, kırmızı ağaçlar. Çok eğlenceli. Anneciğim, bu resmi de duvarıma asabilir miyim?
Tabii hayatım. <laughs> Gel ben sana bant vereyim, sen de resmini duvarına yapıştır.
<laughs> Buraya yapıştıracağım. Olur mu anne?
O duvarda istediğiniz şeyi istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz Pepeciğim. O duvar sizin özgürlük duvarınız ya.
Evet, özgürlük duvarı. O zaman yapıştırdım bile. <laughs>
Çok güzel oldu. Buradaki bütün resimlerin, yapıştırmaların hepsi çok güzel.
Çünkü özgürlük güzel bir şey anne.
Doğru bir tanem. Hem de çok güzel bir şey.
Anne, şimdi biraz televizyon izleyebilir miyim? En sevdiğim çizgi film başlıyor olabilir.
Tamam canım, aşağı inelim, izleyebilirsin. Ama kapatman gerektiğini söylediğimde kapatacağız, tamam mı? Neymiş o en sevdiğin çizgi film?
Köpekleri çok seven bir çocuğun maceraları. Sen de benimle izler misin?
Aa, olabilir canım. Merak ettim doğrusu.
<laughs> Evet, bak başlamış bile. Bu çocuk eve köpek almak istiyor. Ama evleri bahçeli olmadığı için annesi izin vermiyor.
Aa, anlıyorum. Annesi köpeğin de rahat etmesini istiyor demek ki. Apartmanda köpek bakmak biraz zordur çünkü Pepee.
He. Bak bu da yavru köpeğin babası.
Aa, niye kovalıyor çocuğu?
Yavrusunu alacağını sanmış da ondan.
<laughs> Hay Allah.
<laughs> Bak bu da Cemal abi. Çok komik bir abi bu. <laughs> Baksana çok komik.
Ay, ben bakıyorum.
Aa, hoş geldin Bibi.
Hoş bulduk.
Aa, gelsene Bibi. Bak çizgi film izliyorum ben.
Aa, ben de bu çizgi filmi çok seviyorum.
Ben bakıyorum.
Merhaba hayatım.
Merhaba, merhaba hayatım.
Oo Pepee, Bibi.
Hoş geldin dede.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk da yüzümüze bile bakmadınız yahu. Neymiş o öyle izlediğiniz?
Yeni bir çizgi film dede. Çok eğlenceli. <laughs> Baksana.
Vay evet, güzel bir filme benziyor.
Aa, bitti bile.
Tüh ya, ben sonuna yetiştim.
Bizimle oyun oynar mısın dede? Dede?
Aa,
Nereye daldın hayatım? Hayırdır?
Ah ah, bizim zamanımızda açık hava sinemaları vardı. Nedense onu hatırladım şimdi, iyi mi?
He, açık hava sineması mı?
o nasıl bir sinema ki?
Ah ah, biz sizin yaşlarınızdayken evimizde televizyon yoktu çocuklar.
Aa, niye ki?
Aa,
Henüz televizyon keşfedilmemişti Pepee.
Ya. <laughs>
Ya.
peki siz ne izliyordunuz?
Böyle her mahallede açık havada film izlenecek sinemalar vardı.
Akşamları yıldızların altında toplanıp hep beraber film izlerdik.
Aa, çok güzelmiş.
Biz de hiç açık hava sinemasında film izlemedik. Keşke izleyebilseydik.
Ya ne güzel olurdu.
İsterseniz izleyebiliriz aslında.
Gerçekten mi?
Evet, dedenin yansıtma aletiyle bahçeye bir açık hava sineması kurabiliriz. <laughs>
<laughs> Herkesi çağıralım. Olur mu dede?
<laughs> Olur tabii çocuklar.
Ha, yaşasın.
Ben de size mısır patlağı yaparım.
Ha, çok heyecanlı.
Ben gerekli aletleri toparlayayım o zaman.
Biz de herkese haber verelim.
Hadi. <laughs>
<laughs> Açık hava sineması. Şu şu. Biz akşama açık hava sineması izleyeceğiz. Biliyor musun?
<laughs> Çok güzel canım.
Çünkü biz film izlemeyi çok seviyoruz. Televizyonda ya da sinemada.
Ne güzel. Ama televizyon karşısında çok uzun süre film izlemiyorsunuz, değil mi?
Hayır şu şu. Sadece bir saat izliyorum ben.
Ben de. Çünkü hep televizyon izleyince oyun oynamaya hiç vakit kalmaz.
Aa, hem de ne isteyeceğimi annemle beraber karar veriyorum. Böyle korkunçlu filmleri falan izlemiyorum.
Aferin sana Pepee.
Hadi bir şarkı söyleyelim Şuşu.
Söyleyelim.
<laughs>
Televizyon izlerken ne izlediğine bak. İzlediğin kanalın Çocuk sevgisini tat. Televizyon izlerken ne çok izledim bir var. Bir saatten çoksa daha çok izleme kapat. Saatlerce kalmadan televizyon izlenmez. Günde 1-2 saat daha çok izlenmez. Saatlerce kalmadan televizyon izlenmez. Günde 1-2 saat daha çok izlenmez.
Ha? Ha. Aha! Ne kadar çok trambolin var.
Kimin acaba? Hı? Hı. Hadi gidelim Bibi.
Hadi.
Zeze.
Zeze.
Efendim Pepee. Trambolinde mi zıplıyorsunuz? Ben de sizinle zıplamak istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Pepee.
Hadi tutuyu da alalım.
Hadi.
Hadi.
Hop. Tutu. Hop.
Dudu.
Efendim. Hadi gel bak, çok eğleniyoruz. Aa, hemen geliyorum.
Dudu.
Dudu. Aa, ne yapıyorsunuz orada öyle? Hadi gel, çok eğleniyoruz. Hemen geliyorum. Hop.
O. Uçuyorum. O.
Bana bakın.
Ha, harikasın Zeze.
Bu nasıl? Hop. Hop.
Aa.
Ne oldu Pepee?
Bibi, biz açık hava sinemasını unuttuk.
Aa, doğru ya.
Hey.
Açık hava sineması mı?
Evet, size bir şaşırtımız var. Hadi gidelim.
Ay, çok merak ettim.
Ay, dedem hazırladı mı acaba?
Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ben.
Ben de.
De.
Ben de.
Dede. Dede. Dede.
Aa,
Çok güzel görünüyor.
Sinema mı izleyeceğiz yani?
Evet, hadi geçin bakalım koltuklara.
Ne izleyeceğiz peki?
İşte patlamış mısırlarınız da geldi.
<laughs> Hadi hazır mısınız?
Peki ben de şu yeşil arabayı alayım o zaman.
O bana dedemin aldığı yeşil araba.
Şu mavi topla oynayayım.
Güzel mavi topum benim.
Aa, tahta misketler al.
Bayılırım tahta misketlerime.
Aa, resim çizeyim o zaman ben de şu kalemlerle.
Yok yok, o kalemler hemen bitiyor, sakın açma.
Aa. Hı.
Araba çok hızlı gidiyor.
Hı.
Pepee, üzgün mü hissediyorsun kendini?
Evet Şuşu. Bibi beni oyuncaklarıyla oynamaya çağırdı ama şimdi hiçbir oyuncağını ellememe izin vermiyor.
Evet canım, gördüm.
Bana neden oyuncaklarını vermiyor ki?
Bilmiyorum Pepee.
Oysa kendisi çağırdı beni. Bize gel oyuncaklarımla beraber oynayalım demişti. Bibi beni sevmiyor mu?
Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor. Oyuncaklarını vermeyip kendi kendine oynuyor. Oysa Pepee sever paylaşmayı, değerlidir hep arkadaşları. Paylaşır hep oyuncaklarını, mutlu olur, mutlu eder onları. Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor. Oyuncaklarını vermeyip kendi kendine oynuyor.
Yaya kırmızı arabayı görünce çok mutlu olur. Ha işte kırmızı araba burada. Bak Pepee, Yaya kırmızı arabayı buldu. Pepee? Pepee neredesin Pepee?
Ha?
Şu Pepe'yi gördün mü?
Gördüm Bibi. Sanırım evine gitti.
Aa, biz oyuncaklarını oynuyorduk. Niye gitti ki?
Bir düşün bakalım Bibi. Sence neden gitmiş olabilir?
Ha?
Pepee geldiğinden beri neler yaptığınızı bir anlatır mısın bana?
Geldiğinde çok mutluydu Pepee. Ben de mutluydum. Sonra Pepee oynamak için kırmızı arabamı aldı.
Doğru. Peki sen ne yaptın?
Ben kırmızı arabamla oynadığını görünce onu elinden aldım.
Demek kırmızı arabayı Pepee'nin elinden aldın.
Evet Şuşu. Sonra Pepee oynamak için ayıcık yayayı aldı.
Evet.
O benim en sevdiğim ayıcığım. O yüzden ben yayayı da Pepee'nin elinden aldım.
Anlıyorum Bibi. Demek yayayı da Pepee'nin elinden aldın.
Sonra yeşil arabamla oynamak istedi. Onu da aldım. Tahta misketlerim, boya kalemlerim. Hepsini onun elinden aldım ben. Evet, gitti.
Peki Pepee sonra ne yaptı? Pepee kendini nasıl hissetti sence Bibi? Yani onun yerine kendini koyar mısın?
Sanırım Pepee üzüldü Şuşu.
Neden üzülmüş olabilir?
Oyuncaklarımla oynamasına izin vermediğim için.
Evet haklısın. Ben de öyle düşünüyorum Bibi.
Ben güzel arkadaşım Pepee'yi üzdüm.
Bibi Pepee'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi Pepee'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak Buna çözüm.
Pepe'yi üzdüğüm için ben de kendimi üzgün hissediyorum Şuşu.
Evet canım, böyle hissetmekte haklısın. Sevdiğimiz birinin üzgün olması bizi de çok üzer.
Güzel arkadaşım Pepe'den özür dilemek ve onu mutlu etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı biraz düşünmeliyim.
Harikasın Bibi.
Aa, Pepee, ne çabuk geldin oğlum. Ne oldu? Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Evet nene, kendimi üzgün hissediyorum.
Aa, insan durduk yere kendini üzgün hissetmez çocuğum. Seni üzgün hissettiren bir düşünce var demek ki aklında. Nedir o bakayım?
Bibi sanırım beni sevmiyor.
Allah Allah. Bibi'nin seni sevmediğini düşünüyorsun yani.
Evet nene, beni oyuncaklarıyla oynamak için çağırdı ya.
Evet.
Gittiğimde hiçbir oyuncağıyla oynamama izin vermedi. Hepsini elimden alıp kendisi oynadı.
Hay Allah. Bibi sana oyuncaklarını vermedi demek.
Evet nene, ben de çok üzüldüm ve eve geri döndüm.
Tamam çocuğum, tamam, dur bakalım. Bibi doğru bir şey yapmamış ama ben seni çok sevdiğinden de eminim. Mutlaka hatasını fark edecektir bence.
Bilmiyorum nene.
Hay Allah.
Evet, bize geliyorsunuz. Tamam, bekliyorum. Umarım beni affedersin Pepee.
Çok merak ettik Bibi. Bizi neden çağırdın?
Evet, gerçekten çok merak ettik.
Arkadaşlar, ben bugün bir hata yaptım.
Aa, nasıl bir hata Bibi?
Önce Pepe'yi oyuncaklarımla oynaması için eve çağırdım. Sonra Pepee geldiğinde oyuncaklarımı eline aldığında birden oyuncaklarımı ellemesini istemedim.
Niye ki?
Bilmiyorum Tutu. İstemediğim için de hangi oyuncağı eline alsa onu elinden geri aldım.
Oyuncaklarını Pepe'yle paylaşmadın yani.
Evet, paylaşmadım Mimi. O da çok üzüldü, küstü bana ve evine gitti.
Aa, yazık ama Pepe'ye.
Çok pişmanım. Doğru yapmadım. Ben Pepe'yi üzmeyi hiç istemem. Onu üzdüğüm için ben de çok üzgünüm. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Peki bunları ona söylesen? Evet, bize değil de ona söylesen. Pişman olduğunu duyunca bence seni affeder. Kesinlikle affeder.
Öyle mi dersiniz?
Evet. Evet.
O zaman ben Pepe'ye gidip özür dileyeceğim.
Harika.
Pepee. Pepee. Umarım beni affedersin Pepee. Ben çok üzgünüm arkadaşım.
Ben de.
Biliyorum, benim yüzümden. Sana oyuncaklarımı vermemekle hata ettim. Oyuncaklarımı seninle paylaşsaydım hem çok güzel oyun oynayacaktık hem de ikimiz de çok mutlu olacaktık. Ben hatamı anladım Pepee. Seni çok seviyorum. Çok pişmanım arkadaşım. Beni affeder misin?
Hı?
Affetmeyecek misin?
Hı. Ha?
Ay.
Affetmez olur muyum Bibi? Tabii ki affediyorum arkadaşım.
Ay ben susadım Pepee.
<laughs> Tamam, hadi mutfağa inip su içelim Şila.
Tamam.
Susadım, su isterim. Susadım, su isterim. <laughs> Al Şila.
Teşekkür ederim Pepee.
Gıt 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 gıt. Oh, çok susamışız gerçekten.
Evet baksana koca bardağı bitirdim.
Ben de. Aa, benim canım yoğurt yemek istedi Şila.
Aa yoğurt mu?
Evet, sen de ister misin?
Tamam yerim Pepee.
Ha? He? Aa.
Ne oldu Pepee?
Dolapta yoğurt yok.
Olsun Pepee.
Ama canım çok istemişti.
Hadi bahçeye çıkalım.
Tamam. Hı.
Ben varmam inekliğe.
Nene.
Ha, söyle güzel oğlum.
Canım çok yoğurt yemek istedi ama dolapta hiç yoğurt kalmamış.
Ay evet Pepeciğim. Dün akşam ayran yaptık hepsini ya. Yoğurt kalmadı çocuğum. Şimdi sarı möcüğün bize verdiği bu harika sütten nefis bir yoğurt yapacağım.
Ha?
Sarı möcüğün sütüyle yoğurdun ne ilgisi var nene?
Ha?
Nasıl ne ilgisi var canım? Siz yoğurt nasıl yapılır bilmiyor musunuz yoksa?
Aa, hiç düşünmemiştim. Yoğurt nasıl yapılır nene?
<laughs> Tabii ki sütten yapılır çocuklar.
Ha? Sütten mi?
Ay.
Sütten mi?
Peki yoğurt ne zaman hazır olur nene? Hemen yemek istiyorum onu.
Yoğurt yapmak için biraz sabretip beklemek gerekir Pepeciğim.
Ay ya, çok mu bekleyeceğiz peki?
<laughs> İşte sütümü sağdım. Sağ ol güzel kızım, sarı kızım. Mis gibi yine sütün. <laughs> Maşallah. Hadi gelin bakalım, gelin. <laughs>
Yaşasın, yoğurt yapacağız. Sütten yoğurt yapacağız. Ay çok merak ediyorum. Sütten nasıl yoğurt yapacağız nene? <laughs>
Ne yapıyorsun nene?
Bununla sütü süzüyorum.
Ha? Niye ki?
Sağarken sarı möcüğün tüyü düşmüş olabilir mesela içine Şilacığım.
Aa.
Sütü önce süzeriz böyle tülbentle. Hem de tencereye koymuş oluruz böylece. <laughs> Sonra da böyle bir kez köpürüp taşıyacak gibi yükselene kadar kaynatırız.
Hani kaynamadı?
Sabret Pepee, öyle hemen kaynamaz süt.
Ama ben hemen kaynasın, hemen yoğurt olsun istiyorum.
Öyle her istediğimiz şey istediğimiz zaman oluvermez Pepeciğim. Olmasını istediğimiz şey
Gerçekleşene kadar beklemeye sabretmek denir biliyorum.
<laughs> Bak ne güzel biliyormuşsun ha.
Peki ama ne zaman? Yani 10 zaman mı? 30 zaman mı? Ne kadar zaman bekleyeceğiz?
Evet nene, kaç zaman?
Gelin bakalım şöyle. Sizinle 8 saatlik bir sabır oyunu oynayalım he?
Ha?
Oyun mu?
Yaşasın oyun! <laughs> Nasıl bir oyun bu nene?
Şimdi bizim yoğurdu elimize alıp yemeye başlamak için 8 saate
Ha?
Ha?
ihtiyacımız var çocuklar.
30 saat değil, 50 saat değil. Sadece 8 saat. Çok kısaymış.
<laughs> 8 saat öyle çok kısa bir zaman değildir aslında Pepeciğim.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hmm.
Şimdi siz gidip oyunlar oynayacaksınız.
Ha?
Biraz vakit geçireceksiniz. Ben her saat bittiğinde size haber vereceğim. Siz de biten saatin içini boyayıp kaç saat kaldığını görecek ve sonunda 8 saat beklemiş olacaksınız.
Ha?
Yani olmasını istediğimiz bir şey için sabretmiş olacaksınız. <laughs>
Yaşasın. Sonra da yoğurdumuzu yiyeceğiz öyle mi?
Ha?
Evet Pepeciğim.
Tamam, ne zaman başlıyoruz?
<laughs> Süt kaynıyor sanırım. Koşun koşun koşun. <laughs> Ay, işte sütümüz 8 saatlik sabır oyunu için hazır.
<laughs> Peki ya şimdi bu süt nasıl yoğurda dönüşecek nene?
Sütü mayalayacağız çocuklar.
Maya mı? Maya ne nene?
Maya sütü yoğurda dönüştüren bir şaşırtıdır çocuklar.
He, şaşırttı he. Hadi mayalayalım o zaman. Nasıl mayalayacağız?
Önce sütümüzün 4 saat soğumasını bekleyeceğiz canım. Böyle kaynar kaynar mayalarsak yoğurdumuz olmaz.
Aa,
Elimizi yakmayacak kadar ılık olması gerekiyor sütün.
ya.
Bunun için de 4 saat bekleyeceğiz öyle mi?
Evet Şila, işte 8 saatlik sabır oyunu başlıyor. Hadi, hadi gidin dışarıda oynayın biraz. Ben size haber verince de saatlerinizi işaretlersiniz. Hadi.
Ha, tamam nene.
Ay, oyun kağıdınızı da alın, alın, alın.
Aldık nene.
<laughs>
<laughs> Aa, şu şu.
Efendim Pepee.
Biz nenemle 8 saatlik sabır oyunu oynuyoruz biliyor musun?
<laughs> Ne güzel.
Oyunun sonunda kocaman bir kase yoğurt kazanacağız.
Çok güzel Şilacığım. Yoğurt gerçekten çok ama çok faydalı bir yiyecektir.
Aa.
Hele de böyle evde gerçek inek sütünden, kendimizin yaptığı yoğurttan her gün bir kase mutlaka yemek gerekir.
Biz hep yiyoruz şuşu.
O zaman güzel bir yoğurt şarkısını hak ettik.
Pepee yoğurdu çok seviyor. Pepee yoğurdu çok seviyor. Yoğurt Pepe'ye sağlık veriyor. Yoğurt Pepe'ye sağlık veriyor. Şila yoğurdu çok seviyor. Şila yoğurdu çok seviyor. Yoğurt Şila'ya sağlık veriyor. Yoğurt Şila'ya sağlık veriyor. Çok güzeldir yoğurt. Çok faydalıdır yoğurt. Yoğurt, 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 yoğurt.
Çocuklar, bir saatimiz daha doldu, haberiniz olsun.
Yaşasın.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 saatimiz vardı. 2 tanesi gitti. 6 saatimiz kaldı. <laughs>
Hadi biraz bisiklete binelim Şila.
Ha, tamam hadi.
Yaşasın.
Çocuklar, bir saatimiz daha doldu, haberiniz olsun.
Yaşasın mayalama vakti mi geldi yani?
1, 2, 3, 4.
Evet, 4 saat gitti, 4 saat kaldı.
4 saat kalınca mayalayacaktık değil mi yoğurdu nene?
Evet evlat, hadi gelin gelin. Şimdi bu pembe kaptaki senin olsun Şilacığım. Pepee, bu sarı kaptaki de senin olsun oğlum, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İçine o koyduğun şey ne nene?
Bu bir önceki yoğurttan maya olarak ayırdığım bir kaşık yoğurt.
Sütün yoğurt olması için yine yoğurtla mı mayalıyoruz yani?
Aynen öyle canım.
Aa, yani sütün içine bir kaşık yoğurt atıyorsun. 4 saat bekliyorsun. Bütün süt yoğurda mı dönüşüyor?
Evet evet, aynen öyle.
Bu olağanüstü bir şey.
Evet, inanılmaz.
Böyle bir kaşık koyuyoruz. Sonra karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Sonra da fırını hiç ısıtmadan fırının içine koyuveriyoruz.
Fırında onun soğumasına engel olacak öyle mi?
Evet ama kesinlikle fırını ısıtmıyoruz. Onu sanki bir örtü gibi kullanıyoruz.
4 saat sonra harika bir yoğurdumuz olacak değil mi nene?
Evet canım, öyle.
Ay çok heyecanlandım.
Hadi 4 saat daha sabır oyunu oynayın bakalım hadi.
Hadi misket oynayalım. Yaşasın.
Yaşasın. İnanamıyorum sabır oyunumuzun bittiğine.
Ben de, ben de.
Koş Şila koş, yoğurdumuza bakalım.
Geldim.
Evet, aç bakalım kapağını fırının Pepee. <laughs>
Tamam.
Ay.
Olmuş mu olmuş bu?
Aa.
Ne oldu nene? Olmamış mı yoksa?
Aa.
Ha.
<laughs> Şaka yaptım, çok güzel olmuş. Kalıp gibi
Hemen yemek istiyorum.
Ben de, ben de.
maşallah bakın.
Yum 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 yum, harika olmuş. Yum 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 yum.
Ay, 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 durun yavaş yiyin çocuklar, boğulacaksınız. Ay yavaş.
Yaşasın. Wow.